Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni görüntülerim var. Lütfen izleyip paylaşmayı ve beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, siz bu görüntüleri de daha çok <coughs> biliyorsunuz. Sıla Türkoğlu ve Nursema'nın yakın arkadaşlığını ve bu görüntüleri de siz Sıla Türkoğlu ve biliyorsunuz diziden arkadaşlıkları olan Nursema ve Doğan'ın muhteşem görüntülerini getirdim. Güzel oyuncularımızdan bir set zamanı çekilen o muhteşem kareler hepsi videomdadır. Videomu sonuna kadar izlerseniz muhteşem görüntüler karşınıza çıkacak. Lütfen videomu izleyip paylaşmayı ve beğenmeyi, kanalıma Magazin Turu kanalıma abone olmayı unutmayın. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Benden gelen videolardan anında haberiniz olsun. İyi seyirler. Hoşçakalın.